Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Videomuzda Ş harfiyle metinler okuyup öğreneceğiz. Siz de benimle okumaya çalışın. Birlikte okuyup öğrenelim. Önce heceleyerek sonra hızlıca okuyacağız. Şimdi birlikte başlayalım. Bayram, bayram. Şubat geçti, kış bitti. Şubat geçti, kış bitti. Güneş yüzünü gösterdi. Güneş yüzünü gösterdi. Nisan'da bayram oldu. Nisan'da bayram oldu. Ayşe şiir okudu. Ayşe şiir okudu. Şule şarkı söyledi. Şule şarkı söyledi. Okullar neşe ile doldu. Okullar neşe ile doldu. Şimdi metnimizi hızlıca okuyalım. Bayram. Şubat geçti, kış bitti. Güneş yüzünü gösterdi. Nisan'da bayram oldu. Ayşe şiir okudu. Şule şarkı söyledi. Okullar neşe ile doldu. Şimdi diğer metnimize geçelim. Önce heceleyerek sonra hızlıca okuyalım. Kısa bir metnimiz var. Arkadaş, arkadaş. Şule ile Ayşe. Şule ile Ayşe. Sarmaş, dolaş. Sarmaş dolaş. İkisi de neşeli. İkisi de neşeli. İyi, iki arkadaş. İyi iki arkadaş. Şimdi metnimizi hızlıca okuyalım. Arkadaş, Şule ile Ayşe, sarmaş dolaş. İkisi de neşeli, iyi iki arkadaş. Şimdi diğer metnimize geçelim.
Önce heceleyerek sonra hızlıca okuyalım. Kardeşlik, kardeşlik. Yeşil ördek gölde, yeşil ördek gölde. Neşe içinde oynuyor, neşe içinde oynuyor. Kuşlarla sarmaş dolaş, kuşlarla sarmaş dolaş. Şarkılar söylüyor, şarkılar söylüyor. Güneş de eşlik ediyor, güneş de eşlik ediyor. Yaşasın kardeşlik diyor, yaşasın kardeşlik diyor. Şimdi metnimizi hızlıca okuyalım. Kardeşlik. Yeşil ördek gölde neşe içinde oynuyor. Kuşlarla sarmaş dolaş şarkılar söylüyor. Güneşte eşlik ediyor. Yaşasın kardeşlik diyor. Şimdi diğer metnimize geçiyoruz. Önce heceleyerek sonra hızlıca okuyacağız. Şimdi birlikte başlayalım. Şule, ar. Önce heceleyerek sonra hızlıca okuyacağız. Birlikte başlayalım. Şule arkadaşı Neşe ile buluştu. Şule arkadaşı Neşe ile buluştu. Neşe şort ile tişört giymişti. Neşe şort ile tişört giymişti. Şule ise bir elbise giymişti. Şule ise bir elbise giymişti. Birlikte Ayşe teyzeye gittiler. Birlikte Ayşe teyzeye gittiler. Ayşe teyze Şişli'de oturuyordu. Ayşe teyze Şişli'de oturuyordu. Şule ile Neşe taksiden indikten sonra yürümüşlerdi. Şule ile Neşe taksiden indikten sonra yürümüşlerdi. Bu nedenle Ayşe teyzeye geldiklerinde yorulmuşlardı. Bu nedenle Ayşe teyzeye geldiklerinde yorulmuşlardı.
Ayşe teyze onlara ilk olarak su ikram etti. Ayşe teyze onlara ilk olarak su ikram etti. Ardından bir şişe ayran ile kıymalı börek ikram etti. Ardından bir şişe ayran ile kıymalı börek ikram etti. Şule ile Neşe bir şişe ayranı içti. Şule ile Neşe bir şişe ayranı içti. Kıymalı börek yedi. Kıymalı börek yedi. Börek çok lezzetliydi. Börek çok lezzetliydi. Ayşe teyzeye teşekkür ettiler. Ayşe teyzeye teşekkür ettiler. Şimdi metnimizi hızlıca okuyalım. Şule arkadaşı Neşe ile buluştu. Neşe şort ile tişört giymişti. Şule ise bir elbise giymişti. Birlikte Ayşe teyzeye gittiler. Ayşe teyze Şişli'de oturuyordu. Şule ile Neşe taksiden indikten sonra yürümüşlerdi. Bu nedenle Ayşe teyzeye geldiklerinde yorulmuşlardı. Ayşe teyze onlara ilk olarak su ikram etti. Ardından bir şişe ayran ile kıymalı börek ikram etti. Şule ile Neşe bir şişe ayran içti. Kıymalı börek yedi. Börek çok lezzetliydi. Ayşe teyzeye teşekkür ettiler. Metinlerimizi bitirdik. Videomuzun sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna tıklamayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Görüşmek üzere, hoşça kalın.